Florasını da düzeltiyor. Mide bağırsak florasını düzeltiyor. Biliyorsunuz limonun bir de ne faydası var biliyor musunuz? Bizim yaşlılarda yaşlılık lekeleri oluyor ya ellerde. Şöyle elimizi limonla şöyle sildiğimiz zaman veya e, yemeklere sıktığımız zaman, salatalara sıktığımız zaman o kabuğu atmıyorsunuz. O kabuğu efendim şöyle elimizi şöyle şöyle yıkarsak o lekeler kalmıyor efendim. Bakın şurada bir leke vardı. Buna limon sıkınca hemen azaldı. Yıkayınca. Onun için sık sık elimizi limonlu suyla da yıkarsak, sık sık yüzümüze limonlu su da sürersek yüzdeki lekeler de gider efendim. İstediğiniz kadar o kimyasal dolu kremaları kullanmayın efendim. Doğru değil efendim. Limonlu, limonlu su değil. Limonun kendisiyle yüzümüzü de şöyle yıkarsak yüzdeki lekeleri de götürüyor efendim. Eldeki koldaki güneş lekeleri diyoruz. Onları da limon kendisi götürür alkali olduğu için.